Merhaba sevgili izleyiciler. Engelsiz Misiniz programında merhaba. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Adana'dayız. Atatürk Parkı'nda tüm engelli arkadaşlarımız toplanmış. Günün anlamını belirtmek adı altına Atatürk Parkı'na biraz sonra çelenk koyacağız. Yanımızda Adana Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Başkanımız Sayın Ahmet Özen Bey yanımızda.
Özel.
Evet Sayın Ahmet Özen, bugün Dünya Engelliler Günü. Bununla ilgili görüşünüzü alabilir miyim?
Evet. Evet, bugün Engelliler Günü Dünya. Bütün engelli kardeşlerimizin Engelliler Günü'nü kutluyorum. Bu engelli kardeşlerimizin, engelli de demek istemiyorum, dezavantajlı arkadaşlarımızın kendi isteği değildir bu engelli olmak, dezavantajlı olmak. Biz Adana Kent Konseyi olarak Adana'nın bir sonraki yıllarda engelsiz Adana olarak gündeme almasını, işlerin çözülmesini Büyükşehir Belediye Başkanı'yla birlikte ortaklaşa çalıştığımız bir çalışmadır.
Evet, biz de engelli olarak zaten Büyükşehir'in yapmış olduğu çalışmaları cidden takip ediyoruz.
Evet.
Bu konuda ben sizleri kutluyorum.
Evet.
Evet.
2017'de inşallah dünyada engelsiz Adana birinci olsun. 01 plakası olduğu gibi engelsiz Adana'da da birinci olsun istiyoruz.
Yani diyebiliriz 2017'de engelsiz bir Adana'da hem erişebilirlik, toplu taşıma araçları dahil olmak kaydıyla falan engelsiz bir Adana diyebiliriz yani.
İnşallah. Evet. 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 Örneğin yani şimdi Hüseyin Sözlü Başkanımızın bu konuda duyarlılığını herkes biliyor. Aldığı otobüslerin tamamı engelsiz. Yani en az bir iki tane olması gerekiyor son alacağı otobüslerde de. Engelsizler bizim için önemli. Onlarla birlikte yaşamak daha da farklı. Ben işlerindeyim şu anda.
Evet, biz de bu sizin anlattıklarınızın takipçisi olacağız.
Evet.
tv a adına Engelsiz Misiniz programında sizi canı gönülden kutluyorum.
Evet.
Çalışmalarınızdan başarılar diliyorum. Adana'da yaşayan tüm engelliler adına sizi kutluyorum.
Teşekkür ediyorum.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü, sizin de görüşünüzü kısa olarak alabilir miyiz?
Evet, bugün <laughs> hatırlandığımız ya da akla geldiğimiz ya da göz önünde tutulmaya çalışıldığımız günlerden bir gün. Gönül ister ki her zaman aynı şekilde, aynı sıcaklıkla kucaklanalım, aynı şekilde sevilelim. Önümüzdeki engeller kaldırılsın. Biz engelli değiliz, engelleniyoruz sadece. Burada çok sevdiğim bir dostumu, bir arkadaşımı da gördüm, Ahmet abiyi. Sağ olsun kendisi meclis başkanı, Kent Konseyi Meclis Başkanı.
O zaman Ahmet Bey engelli dostu diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebiliriz. Evet. Görevinde bizler için gerekli her türlü önlemi alacağından ve şehir planlamasında kendilerinin çok büyük rolü olduğunu biliyoruz. Şehri yaşanabilir hale gelmesi konusunda çok büyük bir rol oynadıklarını biliyoruz. Bizi de göz ardı etmeyeceğini, bugüne kadar etmediğini ve etmeyeceğini de biliyoruz. Çok daha iyi çalışmalar beklediğimizi söyleyerek kendisine çok teşekkür ediyorum.
Hadi kolay gelsin diyorum. Evet, bir engelli arkadaşımız İsmail Metin. Programımızın, bu engelsiz programının kahramanı. Her yere beraber gidiyoruz. Her yere çekimleri yapıyoruz. Evet İsmail Bey, kısaca bugünün anlamını bize anlatabilir misiniz?
Valla söylenecek pek bir şey yok. Gerçekten bugünümüzü bizim. Biz 3 Aralık'ta anılmak istemiyoruz. Her zaman anılmamızı istiyoruz. Yani her zaman akıllarına gelmelerini istiyoruz. 3 Aralık'tan 3 Aralık'a değil, bizlerin yanımızda olmalarını istiyorum. Bize engel olmasınlar yeter. Başka bir şey istemiyoruz. Adana'da şu an Türkiye genelinde %70'tir engelsiz yapılmıştır caddeleri, şeyleri. Memnunuz Adana'mızdan. Belediyelerimizden. Gerçekten Adana çok güzel bir şehir. Burada da birkaç tane üst geçit var zaten. O üst geçitleri de yetkililere sesleniyorum. Oraları da yaparlarsa Adana'mız gerçekten çok güzel bir şehirdir. Engelliler, bütün engellilerin buraya gelmesini istiyorum, Adana'da yaşamalarını.
Evet, arkadaşımızın kısaca görüşünü aldık. Engelsiz misiniz? Yolculuğuna devam ediyor. Bir engelli kardeşimiz geldi şu anda karşımızda. Bugünün anlamını kısaca engelli kardeşimizle dinleyelim. Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Kısaca görüşünü alabilir miyiz? Önce sizi tanıyalım.
Sizce ben Egemen Keskingöz, bedensel engelli bir vatandaşınızım. Sizce bir gün yeterli gelir mi engelliyi tanımakla ilgili sorunlarımızın çözülmesiyle ilgili çalışmalarda, yapılan faaliyetlerde? Ben şu an için şuraya karşıya geçişte bile bir engelle karşılaştım. Şu karşıdaki rampanın keşke gidebilsek de görüntüsünü alabilsek. Karşıdan karşıya geçtikten sonraki kaldırımın yüksekliğini bir görebilse millet. Yani sorunların hala çözümlenemediğini görebiliyoruz artık. Yani bu konudaki duyarlı olan belediye başkanlarımızın daha hassasiyetli davranmalarını rica ediyoruz bu konuda.
Peki, engelsiz misiniz devam ediyor. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Belki üzerinde durmamız gereken, daha yaygın, etkin şekilde kutlamamız gereken özel günlerden birisi. Son dönemde geçmişle kıyaslandığı zaman çok önemli mesafeler alındığını bildiğimiz engellilere yönelik hizmetler mutlaka çok daha artarak, gelişerek büyümesi, ilerlemesi gerekiyor. Bunda toplumun duyarlılığı, farkındalığı, bu konuya olan ilgisi çok önemli. Kurumların, kuruluşların katkıları sadece devletin, hükümetlerin ve kamu idarelerinin yapacakları değil, her kesimin, toplumun her kesiminin, sivil toplum kuruluşlarının ve fert fert herkesin bu alana göstereceği ilgiyle doğru orantılı bir başarı ortaya çıkacaktır. O nedenle bu vesileyle, bugün vesilesiyle toplumun her kesimini bizim için çok önemli olan engellilerin hayatını kolaylaştıran ve onların mutluluğunu sağlayacak faaliyetlere katkıda bulunmaya çağırıyorum. Kuruluşların katkılarını artırarak sürdürmesi ve herkesin bu konuya olan ilgisi mutlaka çok daha bizim geleceğe güvenle bakmamızı ve toplum olarak birlik ve beraberlik içerisinde daha mutlu yaşamamızı sağlayacak. İnsan olarak Allah'ın lütfettiği ve her birimizin tek tek herhangi bir katkısının ve emeğinin olmadığı şekliyle gelişimiz ve bu noktada bize göre dezavantajlı gözüken insanlara aslında gelecekte çok daha mutlu olmaları için daha fazla katkı sağlamamız gerektiğini Ortaya koymamız, bunu vurgulamamız çok daha önemli hale geliyor. Ben bu vesileyle engelli kardeşlerime hayatta mutluluklar diliyorum. Onların özellikle ailelerine, yakınlarına, onların eğitimleriyle meşgul olan çalışma arkadaşlarıma en iyi dileklerimi ve tebriklerimi iletmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir işi yapmış ve insanlık için çok değerli bir çalışmayı gerçekleştirmiş oluyorlar. Yine toplumun her kesiminin bu konudaki katkıları dolayısıyla da emeği geçen, katkı sağlayan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. En iyi dileklerimle hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bu hayatı yaşarken doğumdan ölüme kadar bir takım dezavantajlar yaşıyoruz. Aynı avantajları yaşadığımız gibi. Hayatı dezavantajlı yaşayan bu güzel insanlarımızın yaşama sevincini hep muhafaza etmek, hayatı kolaylaştırmak, hayat standartlarını artırmak amaçlı gerek genel idareler, gerekse de biz yerel idareler tüm imkanlarımızı seferber ediyoruz, etmeliyiz, artırarak da sürdürmeliyiz. Ben özellikle engelli vatandaşlarımızın ailelerine, öğretmenlerine, onlara hayatı sevdirmek için gösterdikleri mücadeleden dolayı teşekkür ediyor ve bütün dezavantajlı vatandaşlarımıza ve onların ailelerine mutluluk dolu bir hayat diliyor, saygılar sunuyorum.
Görme engelliler grubunda 216.077 kişi, işitme engelliler grubunda 156.573 kişi, dil ve konuşma engelliler grubunda 37.494 kişi, ortopedik engelliler durumunda 321.895 kişi, zihinsel engelliler grubunda 482.361 kişi, ruhsal ve duygusal engelliler kişi grubunda 176.475 kişi, süren hastalıklar grubunda ise 808.335 kişi bulunmaktadır. Bu veriler, Türkiye İstatistik Kurumu, kayıtlı, adresi ve engel grubu bilgisi bilinen engelli kişilerin istatistik bilgileriyle oluşturulmuştur.
Evet, Engelsiz Misiniz Adana devam ediyor. Şu anda Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Başkan Vekilimiz, Sayın Ramazan Akyürek.
Vekili Ramazan Akyürek.
Evet Ramazan Bey, bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Adana'daki engellerle ilgili çalışmalarla ilgili sevgili izleyicilerimize paylaşır mısınız?
Evet. Evet, şimdi şöyle, engel diye bir şey hayatın tüm aşamalarında var. Gerek sağlık açısından var, gerek şartlar açısından var, gerek yaşamsal zorunluluklar açısından var. Önemli olan bu engelleri yenme azmi, kararlılığı ve bu engeli olan arkadaşlara hem sosyal anlamda hem sağlık anlamında faydalı olmak. Bizim biraz önceki konuşmada da belirttiğim gibi genel idarede, valilik hizmetleri de, belediyemiz hizmetleri de engellilere hayatı kolaylaştırmak ve engelli ailelerine yardımcı olmak. Çünkü en büyük sorumluluk, en büyük işin güç tarafı engelli ailelerinde. Yani aileler bir ömür boyu paylaştığı çocuklarının, kardeşlerinin, işte yakın akrabalarının engellerini yok etmek için mücadele ediyorlar. Biz de belediye olarak işte Sayın Başkanımız Hüseyin Sözlü göreve geldiği günden bu yana engellilerle ilgili tüm projelerde öncülük yaptık. Yapmaya devam edeceğiz. Adana'da gerek fiziki şartlar, yolların durumu, otobüslerin durumu, gerekse insani şartları kolaylaştırmak adına her türlü yardımı, hizmeti yapmaya hazırız. Yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz.
Biz de engelliler adına zaten sizin yapmış olduğunuz çalışmaları yakından takip ediyoruz.
Evet.
Bilhassa daima kullandığımız bir söz vardı. Ülkelerin medeniyet seviyesi kaldırımların yüksekliğiyle ters orantılıdır diyoruz. Biz kaldırımları gezdik.
<laughs> Evet. Evet.
Adana'daki kaldırım çalışmalarını birebir takip ettik. Sizi bu konuda kutluyoruz. Yalnız özellikle sizden bir ricamız belediye otobüslerimiz, Adana'da Büyükşehir Belediye Otobüsleri gayet engelliler adına çok güzel çalışıyor. Bu özel halk otobüslerini engelliler bunu tamamıyla kullanamıyor. Bununla ilgili çalışmanız var mı? Onun görüşünüzü alacağım.
Evet, inşallah bu 4-5 tane başkan var. Bir de esnaf odaları başkanımız var. Bu konuda görüşmeler var. Bizim kent konseyimizin çalışmaları var. Sosyal daire başkanlığımızın çalışmaları var. Yakın zamanda inşallah bu konuda da mesafe alırız diye düşünüyorum.
Peki biz de Engelsiz Misiniz programında konuk olduğunuz için sizi kutluyoruz. Başarılarınızın devamı diliyoruz. Engelsiz bir Adana bekliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ediyorum Halis Bey. Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Adana Sosyal Politikalar İl Müdürü yanımızda, İsmail Bey yanımızda. Evet Sayın Müdürüm, bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Bununla ilgili görüşünüzü alabilir miyiz?
Evet, bugün de biraz önce programımızı tamamladık Sayın Valimizin teşrifleriyle. Ben 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nün bütün engellilerimiz için iyi dilekler, bundan sonraki ve mevcuttaki yaşamlar için sağlıklı, huzurlu bir şekilde geçirmelerini temenni ediyorum. Engellerimizi sadece 3 Aralık'ta değil, biliyorsunuz yılda iki defa bir Engeller Günü var. 3 Aralık'ta, bir de Mayıs ayında 16 Mayıs'ta Engeller Haftamız var.
16 Mayıs.
Biz engellerimizi sadece bugünlerde değil, bakanlık olarak engellerimiz için toplumda normal yaşamlarını sürdürebilmeleri için elimizden neler geliyorsa yapmaya çalışıyoruz. Bunların biliyorsunuz 2006 yılında Yayınlanan yönetmeliğimizle birlikte engellilerimize bilhassa verilen değeri, onların yaşamlarına destek sağlanmasını engelli evde bakım hizmetiyle devreye konuldu. Şu an Adana ilimizde 16.500 civarında günlük değişiyor bu rakam.
Peki Sayın Müdürüm, peki bu kriterleri bir açar mısınız?
Engelli evde bakım hizmeti sunuyoruz.
Bunu bilmeyen seyircilerimiz.
Burada şöyle en mali kriter var. Asgari ücretin 3'te 2'sinden fazla olmaması, hane başı, hanede kişi başı düşen gelir düzeyinin. Temel aynı zamanda da Sağlık Kurulu raporu, Sağlık Kurulu raporunda da ağır özürlü ibaresinin işaretlenmiş olması gerekiyor. Biz tabii bunların detaylarını kurum olarak da müracaatçılarımıza veriyoruz, ilgili personellerimiz. Ben ümit ediyorum, tabii engellilik doğuştan olabildiği gibi sonradan da bir takım yaşantımızda çıkan problemler nedeniyle de elde ediliyor. İnşallah gördük küçücük yavrularımızı, onların heyecanını, coşkusunu. İnşallah hem onlar rehabilite olurlar toplum içerisinde. Biz de bu konuya, bu toplumun bütün kesimler olarak, sivil toplum olarak, ne bütün yaşlısı, genci, her kesimi destek olur. Sosyal rehabilitasyonları sağlanır. Bizler de kurumsal olarak altyapı hizmetlerimizi sunarız. Yani engelsiz bir dünya diliyoruz. Yani engelsiz bir yaşam diliyoruz.
Türkiye İstatistik Kurumu, kayıtlı, adresi ve Engelli Sağlık Kurulu rapor bilgisi bilinen engelli kişilerin cinsiyete göre dağılımları yan şemada görüldüğü gibidir. Kadın cinsiyetine dayalı engelli nüfusu toplam 672.172, erkek cinsiyetine bağlı engelli nüfusu toplam 887.041 kişidir.
Mevcut engelleri varsa onları da olabildiğince tolere etme konusunda elimizden gelen gayreti göstereceğimizden de hiç şüphe olmasın diye ben fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum sizlere.
Ben de öncelikle Engelsiz Misiniz programında devamlı sizi takip ediyoruz. Adana'da ciddi, çok güzel pırıl pırıl bir kardeşimizsiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Eksik olmayın.
Güzel çalışmalarınızı takip ediyoruz.
Sağ olun. Mahcup etmemeye çalışıyoruz.
Bundan sonraki süreçte de daha güzel engeller yapacağınıza ben inanıyorum.
Elimizden geldiği kadarıyla. Eksik olmayın. İnşallah.
Ama bu evde bakım parasını biraz gecikmeli olarak yapılıyor. Onunla ilgili biraz çalışma yapsanız sevinirim.
Onda evet, o konuda birkaç da müracaat geldi ama ilçelerdeki vatandaşlarımızın ulaşım, erişim konusunda tabii bir ATM'den çekmeleri gerekiyor her şeyden önce parayı. O konuda kişisel gecikmeleri oluyor. Ama biz cari ay içerisinde mutlaka 830 lira ödüyoruz zaten şu an için. İlgilerini hesaplarını aktarıyoruz. Tabii bu konuda da ikazınıza dikkat alacağım tabii ki.
Teşekkür ediyorum. Evet sevgili izleyiciler, birinci ağızla dinledik.
Tamam, ben de size teşekkür ediyorum.
Evde bakım ücreti Sayın Müdürüm bundan sonra Adana'da sıra bekleyen engelleri gayet ciddi bir şekilde, ivedi bir şekilde yapacağına biz inanıyoruz.
200'ün müracaatçı sayısı 200'ün üzerine kesinlikle çıkmaz. Onu da haftası içerisinde çözüyoruz.
Peki sizi canı gönülden kutluyorum.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz sizlere.
Günümüze de renk kattığınız için ben teşekkür ediyorum.
Ben de size kolaylıklar diliyorum.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Sağ olun. Evet, Engelsiz Misiniz yolculuğu devam ediyor.
Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bizi izleyin, haberiniz olsun.